Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir yolculuğun ardından İstanbul'a geldik. Geldik İstanbul'a. Biraz rahatsızlık falan filan derken kendimizi toparladık. Attık kendimizi dışarılara. Evet, 2 senedir kullanmadığım bir aracım var. Giderken buraya park ettim. Sonrasında ilgisiz alakasızlıktan dolayı ilgilenemedik açıkçası. Bu sene geldikten sonra bir de gördüm ki o incir ağacının altında yata yata lastikleri çökmüş. Uzaktan gördüm. Daha içine girip bakmadım bile ne durumda. Gelin beraber bakalım. Ben de çok merak ediyorum ne oldu. Hadi bakalım. Evet, doğayı kendi haline bırakırsan doğa aynen bu şekilde. Evet, bu bizim evimizin otopark kısmı. Otopark kısmı fakat bir bahçe bu. Kimse ilgilenmeyince <clears throat> incir ağacı da aşağı kadar çökmüş. Evet, şimdi gireceğim bakalım. Oy oy oy. Ah. Ne duruma gelmiş. Ağaçları kesmişler, atmışlar. Arabanın lastikleri inmiş. Aman tanrım, üstü kir, toz, pas içerisinde. Evet. Şimdi bir de diğer taraftan girelim. Evet, bayağı kötü. Kediler yuva yapmış. Muhtemelen fareler de yuva yapmıştır. Evet. Mercedes E260. Anam kedicik. E260. Dur bakayım, yıldızımız duruyor mu hala? Vallahi duruyor. Billahi duruyor. Gayet sağlam gibi gözüküyor. Ön falan filan. Ama tampon mampon kırılmış. Buralara bir şeyler olmuş. Dediğim gibi 2 senedir hiç ellemedim. Hiç. Geldik. Farklı farklı işlerle uğraşmaktan. Evet. Ön kapı açıktı. Bakalım açılacak mı? Yeah. Ah, açıldı. Of of diyorum size. Of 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 of. Allah. Bakım olmayınca görüyorsunuz hali ne durumda. Ama bunu böyle bırakmayacağız tabii ki. Bu sene buna bir bakım yapmaya karar verdim. Şimdi önümüzdeki günlerde bunu alacağız. Koltuk döşeme, boyasıdır, bakımıdır, motorudur vesaire hepsini elden geçireceğiz.
Örümcek ağlarını görebiliyorsunuz. Örümcekleri görebiliyorsunuz. Ya içinde daha neler neler vardır onu bilmiyorum. Şuralardan bir şeyler sarkmış. Aman tanrım. Evet, teybine kadar hepsi üstünde duruyor. Kapı açık olmasına rağmen çok şükür kimse, yani biraz korunaklı bir yer aslında bakarsanız. Bir sorun olmamış. Evet, bayrağımız da duruyor. Evet, gördüğünüz gibi perişan durumda. Bugün çıkartamayacağım çünkü o camlar mamlar açık kalmış burası. Felaket felaket felaket. Bunu oto yıkamacı arkadaş görünce ne tepki verecek çok merak <laughs> ediyorum. Evet, aynen. Ama hala kapıları canavar gibi kapanıyor. Şuraya bak. 86 model arkadaşlar bu araba. Kapıya bak. Şak şak. Aynen böyle. 86 model E260 benzin 6 silindir. Yanlış hatırlamıyorsam 6 silindirdi. Evet, vallahi 2 sene oldu ya. Yazık ya. <clears throat> Buradayken iyi paraları almıştık bunları. Ama dediğim gibi sonradan İsveç'e taşınınca bizim mısırcının arabası. <laughs> Akşamları mısır satıyor yukarıda sağ olsun. O da burada hep baktı bize. Bugün geldik. Biraz bakım yapayım dedim. Bisikletlerimiz, ne bileyim, onları temizledim. Şimdi burası sahil kasabası gibi olduğu için onları temizledim. Şimdi bakımlarını yapacağım. Bir yağlayayım. Oh, domatesimiz, çileğimiz de var. Abla ekmiş buraya. Evet, bunlar da İsveç'ten getirmiştik. Burada kullanmak için. Bol eziyetli yol geçirmiştik bunlar yüzünden. Gemiyi kaçırıyorduk vesaire. Aslan burada. Ama kral çürümeye terk etmişiz. Çok üzgünüm. Gerçekten. Acaba bagajda neler var? Gerçekten çok incir ağaçları falan kaplamış. Açıktır. Muhtemelen. Yes bebeğim. Geldin. Aynen John Wayne. Oh. Arabanın farlarını değiştirmiştim. Angel fardı. Şurada bak bir tane örnek gösterebilecek miyim? Gerçekten çok kötü durumda ya. Buna bir acil bir çözüm atmam lazım. Araba dökülüyor ama dediğim gibi Mercedes olduğunu belli ediyor yani. Kapılar falan hala tangır tungur kapanıyor. Artık egzoz yere değmiş ya. Şuraya bakın.
Şimdi bunu önümüzdeki günlerde götüreceğiz ve tertemiz yapacağız. Nasıl yapacağız? Neler yapacağız? Bakalım, hepsini videosunu paylaşmaya çalışacağım sizinle. İzleyelim, görelim bakalım neler yapabileceğiz. Süreç biraz uzun olacak. Sancılı olacak gibi. Şimdi yarın bunu çekiciyle çektireceğiz buradan. Önce bir oto yıkamaya götürelim diyoruz. Yıkansın. Ardından işte gerekli olan şeylerini yaptıralım. İşte çalışacak mı çalışmayacak mı ondan da emin değilim. Onları da yaptıralım. Ondan sonra sonuçları göreceğiz. İzlemekte kalın. Görüşmek üzere.